Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Aslında hepimiz Atatürk ve ülkemizin kuruluşu ile ilgili günün önemini biliyoruz. Fakat bugün benim için ve sizler için de önemli, o eminim ki önemlidir. O yüzden programımı ne spiritüel anlamda ne farklı bir konuda işlemek istedim. Bugünün özel bir gün olduğu için özel bir program olmasını istedim. Aslında birçoğumuz da Atatürk'le ilgili birçok konuyu biliyor. Ama konumuza geçmeden önce başta saygıdeğer Mustafa Kemal Atatürk ki silah arkadaşlarına ve bu ülkenin bir karış dahi toprağı için savaşan, şehit düşen ve gazilerine, tabii ki şehitlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Gazi olanlar da var mıdır bilmiyorum ama varsa da onlara saygılarımı gönderiyorum. Aslında ben de bir gazi, ya babam da gaziydi. O yüzden tabii ki onun mutluluğu da var bende. Hepimiz aslında onlara çok şey borçluyuz. O kadar zorluklar altında gencecik, tüyü bitmemiş çocuklar ve kadınlarımız bu ülke için kendilerini siper ettiler. Çok zorlu bir yaşam süreci oldu. Hatta ben biraz da aslında birçok kişiden de tabii ki yaşları daha ilerlemiş olan kişilerden de bu konuları duymuştum. Yani yaşamış olanlardan da bazı şeyleri duyduklarım var. Onların hepsinin ruhu şad olsun. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk özel birisiydi. Ve bu dünyaya böyle biri daha gelir mi? Soruyorum sizlere.
Atatürk hiçbir zaman vatanını, milletini satmamış. Tam aksine hiçbir şekilde pazarlık dahi yapmamıştır. Osmanlı'nın tükeniş döneminde Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı, ortaya çıkmasaydı ne olurdu? Hiç düşündünüz mü? Bir başkası aynı güç ve cesaretle bir başkası çıkar mıydı? Bence cevap hayır. O çok özel biriydi. Maalesef bazı kesimler onu inkar ediyor. Aslında gerçekleri araştırsalar belki fikirleri değişir. Hep duyduklarımız doğru sayarız ya, sanarız ya. Aslında tam aksine araştırma yaparak, bilgi sahibi olarak neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmek bizim için çok daha önemli. Gerçekleri inkar yoluna gidersek nankörlük yapmış oluruz arkadaşlar. Ülkemüzün kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e hepimiz çok şey borçluyuz. Bir kere düşünün, daha modern bir ülke haline geldik. Kadınlara ve kızlara önem verdi. Onların okumaları için onlara yol gösterdi. Ülkemiz onun sayesinde kalkındı ve o yokluk zamanında birçok fabrikalar kurdu. Kılık kıyafetimiz bile daha modernleşti. Aynı zamanda kendisi sanata, müziğe, şiire, spora çok önem verirdi biliyorsunuz. Tarımcılığa önem verdi ve köylü milletin efendisidir demiştir her zaman için. Ülkemiz gerçekten çok zorlu bir yoldan geçti. Asla taviz vermedi, tam tersine güçlü ve kararlı olduğunu gösterdi. Peki, numeroloji yönünden bakarsak zaten özel bir ruha sahip olduğunu ve yaşam amacını gerçekleştirmek için geldiğini görebiliriz. Bizler Atatürk'ün hayatını veya tarihimizi araştırmak, dinlemek ve okumak zorundayız. Doğru bilgilere erişebilme adına arkadaşlar. Okumadan eleştirirsek bu bir ön yargı haline gelir. Hep diyoruz ya programlarımızda arkadaşlar, bize bazı yanlış yüklenimler yapılıyor. Bu yüklenimlerin, yanlış yüklenimlerin esiri olmayın. Çünkü o zaman negatif ve ön yargılı bir insan haline gelirsiniz. Belki bir kişiye beslediğiniz bu kin size zarar verebilir. Maalesef bunları da görüyoruz ve eminim ki sizler de görüyorsunuz. Şimdi birazcık Atatürk'ün düşünce yapısı arasında olan bazı başlıklara değinelim mi? Ne dersiniz?
Bir ulusun kültürü yükseldikçe bireysel özgürlüğün uygulama alanları genişler ve çoğalır. Örneğin ilkel bir insanla uygar bir insanın özgürlük gereksinimleri aynı değildir. Bu özgürlükler nitelik ve doğal doku yapılarına göre de ikiye ayrılır. Bireyin maddi çıkarlarını karşılayan özgürlükler, parantez içerisinde açmak gerekirse kişisel özgürlük, kişisel mülkiyet, konutun saldırıdan korunması ve dokunulmazlığı, ticaret, çalışma ve zanaat özgürlüğü. İkincisi ise bireyin düşünsel yapısında özgürlük alanları. Bunu da parantez içinde açarsak bu vicdan özgürlüğü, toplanma özgürlüğü, basın özgürlüğü, dernek kurma özgürlüğü, eğitim ve öğretim özgürlüğü. O yüzdendir ki Atatürk çok ileri bir görüşle ve bütün ayrıntılarıyla ulusa vermeyi düşündüğü bu özgürlüklerin sınırlarını koyacak bir devlete gerek vardı. Atatürk dünyada yapılmış olan devrim ve sosyal değişim hareketlerinin tümünü incelemiş ve kendi araştırmaları verilerini de karşılaştırarak yepyeni sonuçlara varmıştır. Ülkeyi ve ulusu aydınlığa çıkarmak, yüceltmek ise tek amacıydı. Bu amaca ulaşmanın yolunu bilime, tekniğe dayarken bütün girişimlerin kökenini okullara bağladı. Demokrasiye önem verdi. Atatürk'e göre demokrasi yurt aşkıdır. Aynı zamanda analık ve babalıktır. Atatürk hiçbir zaman kendisine bir isim ve bir ünvan vermemiştir. Onun isimleri ya öğretmenleri veya meclisler tarafından verilmiştir. Atatürk akıl ve mantığın çözümlemeyeceği sorun yoktur. Ancak aklın önderi bilim ve teknolojidir demiştir. Atatürk bir işe girişmeden önce daima çok düşünüp üzerinde çok çalışırdı. Bunu yapabilmesi için kendisinin yalnız kalması, kendisine düşünecek zaman ayırması gerekiyordu. Etrafı sürekli insanlarla çevrili olduğundan, herkes ondan bir şeyler beklediğinden o da kendisine zaman ayırmak için, düşünmeye zaman ayırmak için mecburen az uyumaya başladı. Uyuması gerektiği zamanlarda durmadan okur, çalışır, yazar ve düşünürdü.
Kurtuluş Savaşı'nın sonrasında başlayan süreç içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti 23 Nisan 1920 senesinde kurulmuştur. Milli egemenlik ilkesine dayalı bir devlet olan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinde bakanlıkların seçilmesindeki adaylar gerekli oyu sağlayamıyorlardı. Hal böyle olunca Cumhuriyet'in kurulması artık vazgeçilmez hale gelmişti. 25 Ekim 1923'te ise hükümetin istifasıyla bir bunalım ortaya çıktı. Bu olay Atatürk'e Cumhuriyeti kurmak için beklediği fırsatı vermiştir. 28 Ekim 1923 akşamına kadar hükümetin kurulamaması üzerine Mustafa Kemal Paşa Çankaya Köşkü'ndeki arkadaşlarına yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diye fikrini açıkladı. Atatürk o gece İsmet İnönü ile 1921 Anayasası'nı bazı maddelerini değiştiren kanun tasarısını hazırladı. Ve ertesi gün Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet ulusun vatan ve hukuka sevgisi ve içten bağlılığı ile yaşatılmalıdır. Bu dönemde Cumhuriyete hayat veren damarların başında demokrasi gelir. Gerçek Cumhuriyet rejiminde sistemin demokrasi ile olan ilişkisi çok önemlidir. Şimdi birazcık Atatürk'ün kendi sözlerinden bazı şeyler söylemek istiyorum, aktarmak istiyorum. Çok beğendiğim sözlerinden bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkincisi Mustafa Kemal. Onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülkü için uğraşan aydın savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz. Hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Bu memlekete dünyanın beklemediği, asla umut etmediği ayrıcalıklı bir varoluşa sahne oldu. Bu sahne en az 7000 senelik bir Türk beşiğidir.
Beşik doğanın rüzgarıyla sallandı. Beşiğin içindeki çocuk doğanın yağmurlarıyla yıkandı. O çocuk doğanın şimşeklerinden, yıldırımlarından, kasırgalarından evvela korkar gibi oldu. Ama sonra alıştı. Onların oğlu oldu. Bir gün doğa o çocuğu bir günde doğa oldu. Şimşek, yıldırım, güneş oldu. Türk oldu. Türk budur. Yıldırımdır, kasırgadır. Dünyayı aydınlatan güneştir. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizlersiniz. Bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerinden. Şimdi biraz da Atatürk'ün kişisel özelliklerine bakalım mı arkadaşlar? Atatürk ileri görüşlü olması, sabırlı, disiplinli bir yapıya sahip olması, vatan ve millet sevgisini barındırması, açık sözlü olması, çok yönlülüğü, idealist bir karaktere sahip olması, gerçeği arama gücü, iyi kalpli bir insan olması, çalışkanlığı, liderlik vasfı, ikna kabiliyeti, sorunlara karşı hızlı bir şekilde çözüm bulma yeteneği. Arkadaşlar, Atatürk gerçekten çocuk baktığımızda gerçekten böyle manevi çocukları da var. Biliyorsunuz çocuklarla da zamanını geçirmeyi severdi. En sevdiği dans valsti. Gömleklerin hepsi beyazdı. Gardırobunda hiçbir zaman lacivert takım elbiseye yer vermemiştir. En sevdiği yemek ise etsiz kuru fasulyeydi. Düzen takıntısı vardı. Sportmen kişiliği vardı. Her gün at biner, yüzmeye gider. Bilardo oynardı. Eğitim boyunca en başarılı dersi ise matematikti. Bugün çoğumuz Atatürkçü görüneceğiz. Ne var ki görünmekle Atatürkçülük olunmuyor. Her şeyden önce onun devrimlerini benimsemek, bilimi ve aklı yol gösterici olarak kabul etmek, kadın erkek eşit olarak yan yana yürümek, aynı yerde oturup kalkmak, laikliği nefes alır gibi hissetmek gerekiyor. Görünmek kolay olsa da Atatürkçü olmak o kadar da kolay değil aslında.
Tarihimizin en büyük devrimcisi Mustafa Kemal ATATÜRK ’ü bir kez daha saygıyla anıyorum. Bugün özel bir gün. 29 Ekim'in 100. yani bir asırını kutluyoruz arkadaşlar. Şükürler olsun, şu anda ezan okunuyor. Şükürler olsun ki ilk önce tabii ki elhamdülillah Müslümanım. Sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşım ve Türk'üm. Şükürler olsun Rabbime. Tabii ki buradan şükranla, saygıyla ve minnetle atamızı bir daha anıyorum. O bizlere çok şey verdi aslında. Bizler bunun önemini bilmemiz gerekiyor. Dualarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ben aklıma geldikçe bol bol dua gönderiyorum. Gerçekten bizler için çok şeyler başardı. Ülkemiz adına ve bizler için. Ne mutlu Türk'üm diyene. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Herkese selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Haftaya pazar günü görüşmek dileğiyle. Şimdi kutlamalara gitmek üzere hazırlandım. Görüşmek dileğiyle.